Preko attı.
Taking shots.
Arkanızdan da geliyor yalnız, haberiniz olsun. O büyük çadırdan.
Hey, they've got me sighted.
Evet evet.
Başkası geliyor. Ha yok, ben buradan geldim.
Geldiler Gökmen abi gene.
Sen üstte kaldın.
Biz en alttayız.
Suat'ın altındayız ben.
Aa! Ay!
En alttayız biz Suat'la.
Aha aha.
Burada burada burada. Termiti yedi.
Tamam tamam bitti.
Çok iyisin.
Bitti o.
Abi yatıp burayı koruyoruz abi. Herkes geçsin cover
Aynen aynen.
All secure in the safe zone.
alsın. Yani fight'e girmeden bile win alabiliriz.
Biri atladı.
Yanımdan da geliyor.
Benim burada.
Tamam orası sende. Yardım lazım mı? Geleyim mi?
Öldü bile.
Ay sen of be abi, ne kullanıyor bu silah ya? Otomasyon.
Wipe'landı ikisi de.
Ay şerefsiz.
Gökmen abi adam kaldırdı.
Evet evet duydum. Şimdi şöyle yapacağız bak.
<clears throat>
Ne?
Alanı bize verdi gel.
Arkadan gelecek ha.
U A vardı benim üstünde.
Ya amına koyayım.
Taking fire! Still breathing.
Alanı bana verdi Gökmen abi.
Evet.
Don't lag behind. Get safe.
Tam üstün.
Targets painted for airstrike.
Amına koydum oranın.
Çok güzel.
Ay hepsinin amına koydum. <laughs>
<laughs>
Yalnız iyi çalıştık he. Sen ne yaptın? Ben göremedim. Ben de burada koyuyordum.
Preko attım.
P S
Enemy drop dedi abi.
Abi oyun çok garip geldi bana. Burada burada gelin gelin gelin. Bu önümde.
Nereye düştü o ya? Havada koydum onu.
Çatıya düşüyorum beyler.
Geldim.
Silahlı geliyoruz ha.
Evet. Aynı anda girelim, gelin de.
Çatı.
Abi adam burada geliyor. Burada. Altında. Hemen altında.
Gördüm.
Ya, yangın merdivenden mi geliyor?
Evet. İ- içeri girdi oradan.
Tamam, bir kişi, iki, bir kişi oradan gitsin, biri buradan. Aa burada biri.
Tamamdır.
Yardıma gelin, yardıma gelin.
Geliyorum. Geliyorum.
Gelsene gelsene gelsene. Heh.
Bitti biri, bitti biri.
Tamam devam. Bas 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 bas. Bas.
Abi burada burada. Çok az canım var benim. Gelin.
Biliyorum bir canı var. Down oldu.
Arkamda bırak. Arkamda. Düş, ee, armorunu aldım.
El atın bana artık lan.
They've got me sighted.
Şunu bitirsenize.
Aldım kardeşim.
Alanı verdi, atlayın.
Beni aldı.
Contact here.
Bir tane şırıngam var kardeşim.
Amına koyayım ya. Bir... Bırakmıyor ki orospu çocuğu.
Bir tane şırıngam var.
Armor yok, bir şey yok.
Üç tane armorum, bir tane de şırıngam var.
İyi gittik, iyi gittik gene.
Aynen kardeşim. Hemen alana gir armorla. Soldan. Heh.
Alan sana geliyor. Yat oraya. Ee, win geliyor, evet.
Vallahi win geliyor. Hepiniz teksiniz.
Evet bak gördüm, gördüm. Termitin de var, haberin olsun. Şarjör.
Birine, bir kişi kaldı kardeşim.
Heyecan yapma. Bak solunda o. O evet, sol tarafından gelecek. Oraya atladığını gördüm ben birinin. Evet oradan çıktı bak. Git abi, armoru gitti, git abi.
Ölmüyor. Dur dur gitmesin abi, acele etmesin. Acele etme kanka.
Abi armoru bitti, onu aldı aldı şimdi.
Adam kaldır, adam kaldır. Evet be.
Ya abi fantaziye bak amına koydum. Çatlak bunlar ya.
Bak bir, birini daha kaldırdı. <laughs> Geliyorum.
Need to hunt them in the safe zone.
Çatıya çıkıyorum kanka. Çatıdan aşağı in dediğinde ineceğim.
Geçmiş
Adama dokundum öldü.
Bravo.
olsun.
Adam lan.
<laughs>
Oğlum ne oldu ya?
Ya efsane oynadınız, elinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
O adama tükürdüm öldü. Bana yazmadı kili zaten. Tükürdüm ama.
Bana yazmıştır.
Onu herhalde bir anasını siktiniz onu.
Abi şu şu damage'e bana yazmıştır diye tahmin ediyorum. <laughs>
İkiydi benim kilim. Evet sana yazmış. Do Abiciğim muhtemelen bir ya da iki damage verdim ben ona.
Tam altında. Bu şurada. Şu tarafta. Şurada.
Da tamam.
Gökmen abi hemen geldi.
Aşağı düştüm. Aşağı atladım. Aşağı atladım. Silah arıyorum.
Senin ben var ya.
Öyle yok.
Bekle bekle.
Öyle yok. Öyle yok.
Canı bir.
Benim
La geldi geldi. Burak arkanda.
Eyvallah abi.
Ananı sikeyim, bitirtmedi orospu çocuğu ya.
Onu da bitirdim.
Abi armor basıyorum.
Armordayım ben.
İpi kolla ipi.
Suat gel bizimkilere gidelim artık gel.
Hadi gidelim abi.
İpten mi şu? Aa benim silahlarım çıktı lan. Dur bunlar benim silahlarım ha. Bak S T G güzel al.
Aldım abi.
Gel iple iple çabuk yukarı.
İpten çıktı.
Tam bırak mı?
Ben çıktım ben.
Heh.
İyi ki doğdun. <laughs> İpten geldi biri. İpten geldi biri. İpten geldi biri dedim ama ipten geldi biri.
Abi aşağıdayız.
Aldınız mı?
Aa.
Sniper yedim. Burak bekle, doğacağım peşinden doğacağım.
Tamam abi. Suat abi eğil ha.
Neredesin lan?
Yat.
Hı hı.
Ya beyler biz alttan alttan kaçalım buradan.
Aynen aynen.
Ama gerçi alan da burada bak.
Burası burasının boku çıktı.
Beyler bence
Bu ne abi? Bu nereden geldi?
bilmiyorum vallahi abi hiç anlamıyorum.
Geldi geldi.
Bir daha geldi.
Çatıda çatıda. Önünüzde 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 önünüzde. Önünüzde çıkın önünüzde.
Çatıda. Çok güzel.
Diyorum önünüzde de.
Alanı direkt oraya verdi. Armor olan.
Al al al.
Armor al al.
Aa, attım attım. Atladım. Abi gelin buraya.
Alttan gidiyorum. Gelin alttan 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 alttan.
Benim olduğum yere gelin aynen.
Yunus takip ettim. Beyler. Bir kişi mi kaldı?
Son bir burada. İşaretlerim size geliyor.
Ulan ölmeyeyim şurada ya.
Burada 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 alırsınız.
Nerede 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 nerede?
Oo koydum. Koydum koydum.
Öldü öldü.
Beyler oyunun sonunda iki kişi üst üste bir almışım tünelin orada. Görmeniz lazım. Güzel video çıkar bu oyundan.
Gökmen abi bu çıkabilir sanki ya.
Daha şey diyeceğim. Çıkabilir kardeş. Ee, çok güzel oynadık çünkü. Elinize sağlık. Şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?